Evet, merhabalar. Ee, hemen milli maçın arkasından ee, bir şeyler konuşalım dedim. <clears throat> Son yarım saati hesapta olmayan bir maçtı. Ama bu arada e, şunu söyleyeceğim. Yapmayın be çocuklar. Yani e, hem birilerini ümitlendiriyorsunuz. Yani işte acaba takılır mı? Hani Türkiye, biz buradan bir çıkartır mıyız bir şeyler? Ee, buradan beslenir miyiz? Hani var ya böyle şeyler. Ee, işte onu milli takıma almayın. Bunu böyle yapın. Negatiflikten beslenenler üzülmüşlerdir diye düşünüyorum. Ee, ne yapalım? Onlara ben geçmiş olsun diyorum. Ee, ama yapmayın çocuklar böyle yani. Ümitlenmişlerdir şimdi bu adamlar yani. Ya Kerem ne yapıyorsun be kardeşim? İki gol atıyorsun filan. Olmaz ki ama yani. Yani maçın hesabını sana soracaktık. Ha şimdi Barış Alper'e soracaklardı. Yani onu şimdi kazana koymuşlardı, altını yakmışlardı. Maçın bitmesi için kibriti yakmayı bekliyorlardı. Yani maçın bitmesini bekliyorlardı. Ee, olmadı. Yani direkten döndü. Ee, üzgünüm ya onlar adına. Hani Mustafa Hocam'ın Türk spor edebiyatına <laughs> altın harflerle kazıdığı içimizdeki İrlandalılar. Ee, geçmiş olsun diyorum onlara ben. Ee, bakalım neler konuşacaklar şimdi. Ee, İspanya maçını bekliyorlardır. Onların ha şunu söyleyeyim, sonuç çok da umurlarında değil aslında. Yani kim kimi dövmüş, işte kim idmanda kime bağırmış, o yok o Fenerbahçeliyim demiş, o Galatasaraylıyım demiş. Birbirlerine yan gözle bakmışlar filan falan. Gördük sahada Yunus'un yaptığı asistle Kerem gol attı. Ee, biraz utanın diyorum. Hani yüzünüz kızarıyor mu? Ama hiç düşünmüyorum, zannetmiyorum utanacağınızı. Ee, utanmak çok e, insanın e, ne bileyim yani hani hayvanların yüzü kızarmaz da insanların yüzü kızarır. İnsanlarda böyle bir özellik var yani. Bence çok güzel bir özellik. Yüz kızarması. Utanan bir insan bizden der ya utandım. Ya ne güzel. Utanmak güzel bir şeydir ya. Gerçekten bak utanmak güzel bir şeydir. Evet.
Barış Alper'in başına gelen bugün her futbolcunun başına gelebilirdi. Son zamanlarda onun da yaşamış olduğu bir takım sıkıntılar var. Hep beraber görüyoruz, biliyoruz. O da o maça hırsla girdi. Yapılan değişiklik son derece doğruydu. Kerem ve Yunus'un çıkıp sağ tarafa Oğuz'un dinamizmini katmak ki e, epey Oğuz orada faydalı oldu. E, Barış Alper de ön tarafta o bildiğimiz Barış Alper koşularını yaptı. iki üç dakika sürdü tabii ama orada maalesef yani her futbolcunun başına gelecek olan, arkadan aslında formayı, formayı çekiyorlar e, Barış'ın formasını ama e, o kurtulduktan sonra o hamleyi yapıyor. Aslında orada bir şey var yani, o formayı çekmek de Barış'ı orada bozuyor diye düşünüyorum ben ama tabii ki e, kırmızı kart kararı doğru diyebiliriz. E, ondan sonra yalnız şu var, yani şunu e, konuşmak lazım. Yani maçı anlatan spiker arkadaşım da e, yani ne kadar çok telaş yaptı. Yani e, on kişi kaldık, öldük, bittik. Yani on kişi kalmak futbolda dünyanın sonu değil arkadaşlar. Yani e, ben milli takımın on kişi kaldıktan sonraki oyununu hiç beğenmedim. Yani hiç beğenmedim. Ama o dakikaya kadar, Barış Alper'e kadar Gürcistan öyle çok zayıf bir takım değil yani. Oynaması gereken oyunu oynadı milli takım. Yani o ön tarafta değişken çapraz koşular, Kerem, işte Kenan, Yunus, ee, yani e, kadro doğru bir kadroydu. Yani işte bir takım böyle eleştiriler, İsmail niye oynuyor, Orkun oynamıyor filan falan. Arkadaşlar bu Orkun olayını da yani böyle milli takımda filan. Şimdi Orkun bana göre Solskjaer'in büyük hatasıyla e, henüz sakatlığı geçmemişken belki Orkun da iyi niyetli düşünerek takıma bir an, bir an önce gireyim diyerek bence sakat sakat oynadı. Bu yani benim tahminim bu tabii ki yani. Ee, onun için beklenen şeyi gösteremedi Orkun. Yani iyi bir futbolcu olduğunu biliyoruz tabii. E, milli takıma seçildi ama yani ilk devre kenarda beklemesi e, doğru bir hamleydi. İsmail'in sarı kartından sonra da oyuna girmesi de doğru bir hamleydi. E, oyuncu değişikliklerini son derece doğru yaptı Sayın Montella. E, ve önemli bir üç puan aldı Türkiye diye düşünüyorum yani. E, tabii bu arada e, şunu söylemek lazım. Yani ya maçla ilgili çok fazla konuşacak bir şey yok. E, Basketbolda ve voleybolda, kadın voleybolda inanılmaz işler başarılıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. beşte beşte giden bir A milli erkek basketbol takımımız var. Ve bugün bugüne kadar kazandığı bütün maçlarda set vermeden kazanan ve bugün ilk defa Amerika Birleşik Devletleri'ne bir set vererek üç bir kazanan ve tarihinde ilk defa Dünya Şampiyonası'nda yarı finale çıkan bir Türkiye kadın voleybol takımından bahsediyoruz. Ben bütün hepsini alınlarından öpüyorum. Özellikle bir Türk kadınlarını alınlarından öpüyorum. Ne kadar iftihar etsek sizinle azdır. Sonuçtan bağımsız konuşuyorum. Bakın, aldığınız sonuçlardan bağımsız konuşuyorum. Sahada vermiş olduğunuz mücadele, son yıllarda bize yaşattıklarınız, inanılmaz duygular yaşadık sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz. Bunları hazırlayanlara, bunları sahaya sürenlere ve sahada bu arkadaşlarımı, kardeşlerimi yöneten teknik direktör, yani teknik ekibe, herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, basketbol milli takımımız da aynı. Alperen Şengün'ün öne çıktığı, değil mi? Yani Sırbistan'ı devirmek öyle kolay değil arkadaşlar. Yani Sırbistan biliyorsunuz ya, bir ekol yani. Ee, Jokic de Alperen Şengün'ün mücadelesi inanılmazdı maçta. Yani ikisi N B A oyuncusu, e, müthiş bir mücadele verdiler. Göze hoş gelen bir mücadele. Ben şeye çok takığım ya. Takık derken hayranım o şeye. Yani basketbolda sporcuların ne kadar mesela mücadele daha sert futbola göre. Yani her an oyunun içindesiniz. E, adrenalin yüksek devamlı. E, hakemin verdiği kararları e, kabullenmek, diyaloğa girmek, konuşmak, e, maçta kendilerini çok iyi kontrol etmek, etmeleri benim çok hoşuma gidiyor. Yani basketbolcu arkadaşlar gerçekten e, yani basketbolda başka bir şey var. Yani terbiye var. Gerçekten başka bir profesyonellik var. E, ben o takımımızı da, bu takımımız yani A milli erkek takımımızı da kutluyorum. Ee, güzel şeyler yapıyorlar. Şimdi rakip İsveç oldu zannediyorum. İsveç'i de geçeceğimize adım gibi eminim.
Tebrik ediyorum. Tabii ki en başta teknik direktörlerini, teknik koçlarını, yani biz futboldan artık ağzımızı Koç Ergin Ataman'ı. Ee, yani e, buradaki başarılar, mesela bazen düşünüyorum ben basketbol, voleybol alanında, atletizmde mesela başarılar gelmeye başladı filan. Bu özellikle basketbol ve voleybolda bu başarılar nasıl geliyor? Yani nedir bunun arkasında olan şeyler? E tabii ki yani plan program, yani e, bu plan program e, yani işte federasyonların tabii ki burada <clears throat> tabii ki emeği vardır. Ee, özellikle işte kulüp takımlarının, müessese takımlarının bugün voleybolda Eczacıbaşı'nın olması, efendim basketbolda Efes'in olması çok önemli. <clears throat> Yani bunlar artık kadın voleybolda tabii ki bir idol oldular. Yani alttan artık o, o bizim o kızlarımızı gören çocuklarımız, ben de Eda abla gibi oynayacağım, ben de Hande Baladın olacağım, ben de Vargas olacağım, Aslı Kalaç olacağım diyerek geliyorlar. Yani e, bu çok güzel bir şey. Bunu e, artık biz bir ekolüz voleybolda yani ve söz sahibiyiz. Bu bir gerçek. Türkiye dendiği zaman duruyorlar. Yani Amerika'nın kaptanı bugün dedi ki harika bir takıma yenildik dedi. Yani insan iftihar ediyor. Çok hoşuna gidiyor insan. Ee, bu camialarda basketbol ve voleybol alanında e, futboldaki zırzoplar yok arkadaşlar. Bütün olay yüzde doksan bu. Bakın ben size söyleyeyim. Yemin ediyorum zırzoplar yok. Zırzopların olmadığı bir alandan bahsediyorum. Basketbol ve voleybolda. Menfaatperest, küfürbaz, gerginlikten beslenen, birilerinin adamı olan, paraya tapan, iğrenç mahlukatlardan bahsediyorum. Bu adamlar yok. Onun için bu alanlarda söz sahibiyiz. Avrupa'da Türkiye basketbol dendiği zaman Euro Ligi aldık geldik. Fenerbahçe aldı geldi. Efendim Euro Cup'ta başarımız var. Ee, yine kadın basketbolda başarılarımız var. Euro Lig şampiyonluklarımız Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin. E, voleybolda yine hakeza öyle. Bunlar durup dururken olmuyor arkadaşlar. Ya bu irin yok, irin. Bu irinler yok yani.
Bütün, bütün olay bu. Tabii ki plan program var da o plan programın içine giremiyorlar bunlar. Yani orada çünkü şey yok. Nema yok. Biraz da o iş tabii şey yani e, biraz kafa yormaları lazım. Futbol tabii ki daha böyle işte güncel, daha şey. Yani e, bunun üzerinden çok rahat konuşabilirsin. Filan falan. E, yani konuşacaklarımız bu kadar. Ben şimdi e, biraz sonra Bulgaristan-İspanya maçı var. Rakibimiz tabii alan bizim şeyimizde, grubumuzda. O maçı seyretmek istiyorum. Daha sonra e, paylaşırım e, maç. Tabii İspanya kesin favori ama tabii ki futboldan bahsediyoruz. İşte üç sıfır giden bir maç bir anda nerelere döndü. Ama o on kişilik oyunda sıkıntı var. Bu kadar kabullenmememiz lazımdı. Yani bu kadar paniklemememiz lazım. Daha kontrollü, çünkü öyle oyuncularımız var. Daha kontrollü, daha ayağa pas yaparak, daha kendimize güvenerek oynamalıydık. E, neyse bunları da tabii ki bu da bir tecrübedir. Evet, e, içimizdeki İrlandalılara geçmiş olsun diyorum ben. E, artık bir dahaki e, maçlara baksınlar kendileri. Herkese e, iyi günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.